Merhaba çocuklar, bugünkü matematik dersimizde elde ettiğimiz verileri nesne grafiğinde oluşturma, verileri grafiklerde yorumlama, bu verilerle şekil grafiği oluşturma, çetele tablosu oluşturma ve sıklık tablosu oluşturma örneği yapacağız. Evet, öğretmen sınıftaki çocuklara soruyor. En sevdiğiniz meyve nedir? Evet, gördüğümüz bir nesne grafiği. Çünkü bakın, nesneleri kullanarak bir grafik hazırlanmış. O yüzden adı nesne grafiği diyoruz. Evet, bir grafiğimizin ismi sınıfta sevilen meyveler. Bakalım elma seven sınıfta bir, iki, üç, dört kişiymiş. Çilek sevenler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişiymiş. Muz sevenler bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiymiş. Kiraz sevenler bir, iki, üç, dört kişiymiş. Evet çocuklar, öğretmen sınıfta topladığı verilerle nesne grafiği oluşturmuş. Biz de elma sevenlerin dört kişi olduğunu, çilek sevenlerin sekiz kişi olduğunu, muz sevenlerin altı kişi olduğunu ve kiraz sevenlerin dört kişi olduğunu bu grafikte görebiliyoruz. Evet, bu grafiğe bakarak çocuklar sınıfta en sevilen meyvenin çilek olduğunu görüyoruz. Eşit sayıda sevilen meyvelerin olduğunu görüyoruz mesela elma ve kiraz. Evet, geçelim şimdi bu grafiğimize şekil grafiği de oluşturabiliriz. Yalnız dikkat edelim, burada diyor ki her şekil iki nesneyi ifade edecek. Şimdi bu kez çocuklar meyve resimleri çizmeyeceğiz. Üçgen mesela, üçgen kullanalım bu grafiğimizde. Üçgenler kullanarak yandaki nesne grafiğini şekil grafiğini çeviriyorum. Ama ne diyordu? Her şekilde iki nesneyi ifade edecek. İki kişiyi gösterecek. Bakalım. Şimdi elma sevenler dört kişiydi çocuklar. Şimdi ben elma yerine artık şekil kullanmak istiyorum. Mesela üçgen kullanmak istiyorum. Evet, her üçgenim iki çocuğu gösterecek. iki, dört. Evet, elma sevenleri grafikle gösterdim. Çilek sevenlere bakalım. sekiz kişiydi. Yine bunu üçgen kullanarak her şekil iki kişi. iki, dört, altı, sekiz. Muz sevenler altı kişiydi. iki, dört, altı. Neden şekillerimi ikişer ikişer sayıyorum? Çünkü grafikte bana her şekil iki nesneyi ifade etmektedir diye uyarı verdi. Evet, bakalım kiraz sevenler dört kişiydi. O halde Bu iki kişi, bu da iki kişi. Şekil grafiğimizi oluşturduk çocuklar. Şimdi aynı verileri kullanarak çetele tablosu oluşturalım. Çete ta-, e, tablosu oluştururken e, çizgileri kullanıyoruz. Bakalım, elma seven dört kişiydi çocuklar. Bu kez çizgilerimi kullanıyorum. Elma yazan karşı kutuya bir, iki, üç, dört. Geldik çileklere. Çilek sevenler sekiz kişiydi. Şimdi buraya dikkat edelim. bir, iki, üç, dört, beş olduğu zaman çizgi çekmiyoruz. dört tanenin üzerine bir çizik attığımız zaman burası beş oluyor. altı, yedi, sekiz. Muz sevenlere bakalım. altı kişiydi muz sevenler. Dikkat edelim tekrar. bir, iki, üç, dört. beşte çizik atıyoruz. beş oldu. altı. Kiraz sevenler dört kişiydi. O zaman bir, iki, üç, dört çizgiyle çetele tablomuzu oluşturduk. Çetele tablosuna dikkat etmemiz gereken şey, bakın burası beş. beş, beş, beşi yaparken çizgiyle gösteriyoruz. Şimdi sıklık tablosunu yapalım. Aynı verinin. Sıklık tablosunda sayıları yazıyoruz. Elma sevenin dört kişi olduğunu, çilek sevenler sekiz kişiydi, muz sevenler altı kişiydi, kiraz sevenler de dört kişiydi. Evet çocuklar, yine bu verilen tablolarla e, sorular oluşturabiliriz. Mesela bu sınıfta kaç kişi olduğunu bulabilirim. dört kişi elma seviyor, sekiz burada, altı kişi burada, dört kişi burada. Bütün bu sayıları toplayarak sınıf mevcudunu bulabiliriz. Ya da e, elma sevenlerin çilek sevenlerden kaç kişi daha az olduğunu bulabiliriz. Muz sevenlerin kiraz sevenlerden ne kadar fazla olduğunu yine bu tablo sayesinde bulabiliriz.